Merhaba, ben mutfak şefi Büşra Okumuşoğlu. Sizinle bir günü nasıl geçirdiğimi göstermek istiyorum. Buyurun. Merhaba, ben şimdi giren ve çıkan insanların kaçta girip kaçta çıktıklarının puantajlarını işliyorum. Ve sonrasında bugün gelecek olan siparişimiz var mı, neler gelecek onları takip ettikten sonra işimizin başına geçeceğiz. Ürünlerimizi daha önceden sipariş etmiştik. Bugün sevkiyatımız geldi, eksiksiz geldi. SKT'leri de uzun süreli, henüz geçmiş olan bir ürün yok. Şimdi mantarlarını kavurmuş olduğumuz ve uzun uğraşlar sonucunda hazırlamış olduğumuz risotto arancinilerimizi servise hazır hale getirdik ve şimdi pişiriyoruz. Ön hazırlığını yapmış olduğumuz ve sunuma artık hazır hale gelen keçi peynir ve risotto arancinilerimiz yemeğe ve servise hazırlar. Misafirlerimiz çok memnun, yediklerine bayıldılar. Şimdi umarım sıradaki misafirlerimize her zaman olduğu gibi yine eşsiz lezzetlerle hayal dünyamızı tabaklarımıza yansıtarak güzel lezzetleri buluşturacağız. Mutfakta en önemli noktalardan bir tanesi kesinlikle temizlik. Bıçaklarımızın, tahtalarımızın özellikle hangisini ne doğrarken yapmamız gerektiği renklerine göre çok önemlidir. Bıçaklarımızı her zaman temiz tutmalıyız, sterilizasyonda tutmalıyız. Çapraz bulaşmaya mahal vermek yok.
Her zaman misafir ettiğimiz Asyalı misafirlerimizi bugün şaşırtarak onlara onların dilinden, onların coğrafyasından bir yeni tarif deneyeceğim. Umarım beğenirler. Şimdi arkadaşlarımıza bazı işlerin daha kolay, daha pratik, daha da beli, sırtı, ayakları ağrımadan hızlıca işleri nasıl yapabileceğini gösteriyoruz. Tedarikçilerimizin bize önermiş olduğu yeni ürünleri de denemek için onları da siparişini oluşturarak ertesi günün menüsünü planladıktan sonra günü sonlandırabiliriz. Günü tamamlamış bulunmaktayız. Hepimiz yorgunuz, birazcık dinlenmeye ihtiyacımız var. Şimdi önce hep birlikte bir mola yapıp günü değerlendirip olumlu olumsuz gün değerlendirmesini yaptıktan sonra artık yarına hazırlığa devam ediyoruz. Merhabalar, size standart bir günümü sığdırmaya çalıştığımız bir video hazırladık. Umarım size de keyif veren, güzel vakit geçirdiğiniz ve güzel vakitler geçirebileceğiniz nice anılarınız olsun. Her şey gönlünüzce olsun. Teşekkür ediyorum. Bütün günün yorgunluğunu alan en büyük şey misafirlerin yüzünde sizin hayal ederek, emek vererek, saatlerce uğraşarak, belki ağlayarak hayal ettiğiniz ama sonunda lezzetini tutturduğunuza inandığınızda misafirlerin yüzünde oluşan o tebessümü görmek her şeye değiyor. Çok teşekkür ederim. Hoşça kalın.